Evet, hattımızda Ufuk Bey var, bizi Ankara'dan arayan.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar, 26 yaşındasınız.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Doğru. Doğru.
Şimdi 26 yaşında para durumunu ne almak için arayabilirsiniz? Araba, gözlük, yeni telefon.
Yani aslında arabam var da ben bir ev almayı düşünüyordum.
Ev almak istiyorsunuz. 26 yaşında ev almak istiyorsunuz. Oturma amaçlı mı yoksa
Şöyle birkaç senedir Ankara'dayım zaten. Yüksek lisans yapıyorum. Bir 3 sene daha buradayım. Hem kira ödememek için hem de yatırım olabilir diye düşünüyordum. Ayrıca parayı bir yere yatırmak istiyorum. Maaşımı falan. Yani yatırmayınca harcıyor insan.
yüksek lisans yaparken maaş mı veriyorlar?
Yüksek lisans haftada bir gün zaten. Diğer 6 gün çalışıyorum.
Ne okuyorsunuz?
Diğer 5 gün pardon.
Ne okuyor? Ne üzerine?
Tıp bilişimi diye geçiyor.
Tıp bilişimi.
Mühendislik. Evet.
Şimdi artık bu zaten meslekleri anlamak zor. O kadar enteresan değişik meslekler var ki eskiden bizim bildiğimiz gibi sadece doktor, avukat, mühendis değil yani.
Evet, evet.
Peki çok güzel. İnsanın yapacağı en büyük yatırım ne biliyor musunuz? Kendini eğitmek. Çünkü kimse sizden alamıyor. Ve siz yeniledikçe de hiç eskimiyor. Dolayısıyla çok doğru bir şey yapıyorsunuz. Peki kaç paralık bu ev?
Yani minimum 100 ama Ankara'da evler ve 140-150'ye daha yeni bir ev alınabiliyor. 100 liraya eski evler alınabiliyor. Yani 140 ile 100, 100 ile 140 arası bir şey.
Yani 125 diyelim o zaman. 125 bin liralık ev almak istiyorsunuz. Onay var mı yok mu? Hemen bakalım. Ne kadarlık bir gelir var?
4000.
4.000 lira. Güzel gelirmiş bir öğrenci için. Gider?
Minimum 1500-2000.
O da güzelmiş. Peki borç var mı?
Borç sadece bir katkı kredisi var şeyden kalan bir 5000 lira kadar. Lisans döneminden kalan 5000.
Birikim var mı?
20.000 kadar var. 20-25 arası.
20 bin liralık birikiminiz var. Nakit böyle duran. Gayet güzel. 26 yaşında 20 bin liralık birikim o kadar az kişide var ki hakikaten sizi ben tebrik ediyorum. 125 bin liralık ev için bugün size red veriyorum.
Teşekkürler.
Red mi? Neden?
Hemen söyleyeyim, bir bilim adamıyla konuşuyorum burada. Tıp. Şimdi söyleyeyim, şimdi 125 bin liralık bir ev almak için bunun dörtte birini peşinat olarak bankanın önüne koymanız lazım.
Evet.
Trink, ilk gün. 125 bin liranın dörtte biri nedir?
Yani 25 bin adam fazla.
Evet, dolayısıyla ya biraz daha biriktiriyorsunuz ya da bugün itibariyle 100 bin liralık bir ev alabilirsiniz. Bunlar çok önemli rakamlar çünkü biz peşinatı biriktirmediysek bunu etraftan borçlanmaya çalışıyoruz. Aman aman, buna ben kesinlikle karşıyım. Sakın ev peşinatını etraftan borçlanarak toparlanmayın. Bunu nakit olarak kendiniz biriktirin.
Tamam.